Bir perdeci kolay bir şekilde ölçü almak için çırağından elli santimetre uzunluğunda bir tahta parçası yaptırmasını istiyor. Fakat çırak yanlışlıkla kırk santimetre uzunluğunda bir tahta parçası yaptırıyor. Şimdi normalde elli santim istiyor ama o kırk santimetrelik bir uzunluk yapıyor yanlışlıkla. Bu perdeci boyutları gerçekte iki metre sekiz metre olan perdeyi çırağının yaptırdığı tahta parçası ile ölçüyor. Bakın dikkat, bununla ölçüyor. kırk santimetre ile ölçüyor. Sonra yaptığı bu ölçüme göre fiyatını hesaplayıp müşterisine satıyor. Ve metrekare fiyatı beş T L'ye satıyor. Şimdi normalde bu yapacağımız perde iki metreye sekiz metre. Yani alanını hesaplayalım. sekiz çarpı ikiden on altı metrekarelik bir perde. E biz metrekaresini beş T L'ye sattığımıza göre on altı çarpı beşten normalde seksen T L alması gerekiyor. Ama bu adam ne yapmış? kırk santimetre ile bunu ölçüyor. Peki biz normalde elli santimle ölçseydik ne yapacaktık arkadaşlar? Şunu yapacaktık. Şimdi iki metre, evet şöyle yapalım. iki metre önce santime çevirelim. iki yüz santime eşittir. Şuradaki sekiz metre ise sekiz yüz santimetre. Burası da iki yüz santimetre. Şimdi burada ne yapacağız arkadaşlar? kırk santimetre ile iki yüz yapmış. Yani kaç katını almış? Yani kaç kere ölçüm yapmış? beş. beş kere aslında bununla ölçmüş olmamız gerekiyordu. beş çarpı elliden beş çarpı elliden iki yüz elli santimlik bir kısım olacak. Biz normalde sekiz yüz santimi kırk santimle değil de elli ile ölçecektik ama sekiz yüzü kırk ile ölçtük. Yani yirmi tane kırk kullandık. yirmi çarpı kırktan sekiz yüz olur. O zaman biz normalde yirmi tane de elli kullanacağız. Yani yirmi çarpı elliden de bin santimetre almış olacağız. Arkadaşlar şimdi olayın son kısmına geldik. Son kısmı ise şudur. Bir tarafı iki yüz elli, bir tarafı bin santim. E biz bunu metrekare cinsinden çevirmeye çalışacağız. Bu kaç metredir arkadaşlar? iki yüz elli santimi metreye çevirirken iki basamak bu tarafa kayarız. bir, iki. Yani iki buçuk metredir. iki virgül beş metre. Şurası bin santim. bin santim kaç metre? Zaten iki sıfır gittiğinde on metre olacak. Şimdi arkadaşlar metrekaremiz beş T L idi. iki buçuk metre burası, on metre de burası. on çarpı iki buçuk olacak. on çarpı iki buçuk neye eşittir? on ile iki buçuğu değil de yirmi beşi çarpıyoruz ondalıklarda. yirmi beş çarpı on iki yüz ellidir. bir virgül kaymış. O zaman bir virgül kaydık. yirmi beş. Arkadaşlar yirmi beş metre. yirmi beş metre kaç T L'dir? yirmi beş çarpı beş. Metrekaresi beş T L idi. yüz yirmi beş T L'ye mal ettik. Yani seksen T L iken yüz yirmi beşe kadar çıktı. O zaman ne olacak? yüz yirmi beş eksi seksen T L olacak. Bu da kırk beş T L'ye eşit olacaktır. İşte bu kadar.